Hoş geldiniz sayın ve de sevgili geek dostlar. Bugün burada Yiğitcan Erdoğan, Can Türkdoğan ve ben Ömercan Güldal toplandık. Agents of S.H.I.E.L.D'ın 3. sezonunun 14. bölümü, yanlış söylemiyorsam eğer, geride kaldı. Ve de Agents of S.H.I.E.L.D. geçen haftaki serzenişlerimizi duymuşçasına film evrenine, filmlere ait olan dünyaya gönderme yapacağım diye bu hafta bokunu çıkardı.
Evet ya.
Belli ki <laughs> yapımcılar, birisi, yönetmen, yazar yeşil ışığa basmış ve tamam artık bizim aynı evrende olduğumuzu anımsatabiliriz demişler. Ne düşündünüz bu konuda, nasıl buldunuz?
Civil War geliyor diye herhalde bence birazcık bu kadar cangır cungur yolunu yapıyoruz, anlayın. Bakın yolu, bu da yol, bu da yol falan.
Yani yolu aynen gözümün içinden geçti gitti yani beynimden.
<laughs>
Bayağı gözümüze soktular. Evet.
Abi laf olarak çok verdiler. Bu arada yani Jessica Jones'un bütün sezonunda bir kere Avengers denmemiş. Yani bütün sezonun toplamından daha fazla Marvel'la ilgili isim zikredildi yani, anladın mı?
Evet.
Ultron, Avengers, işte Sokovia bilmem neler falan.
Evet, evet.
Yani inanılmaz yani. O hakikaten ben dedim bizi dinlemişler yani. Geek muhabbeti izliyorlarmış. Yani Lady Sif'in geldiği bölümde bu kadar yoktu abi Marvel referansı falan yani.
Evet, kesinlikle. Ki yani bu mesela Watch Dogs falan falan da onlarda ayrı ayrı bahsedeceğiz. Marvel'da falan da olan şeylermiş. Yani aslında bize genel evrene ait olduğunu hissettirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Sırf böyle isim atarak değil de mesela işte sürekli işte bu bölüm zaten hani sürekli böyle tartışıp durdular. İkili karakterler kendi aralarında hangisi mantıklı, hangi yöntem mantıklı, bir fikir ayrılığı bilmem ne filan.
Bariz bir şekilde Civil War'a yol yani.
Evet.
Tabii tabii.
Ki bir de şeyi de yani hissettiriyorlar. Hani bu süper güçlü tiplerin bu kadar ortaya çıkıp halk önüne, medya önüne çıkıyor olmasının dünyayı değiştiriyor oluşunu da aslında bize veriyorlar. Ben onu keyifli buluyorum mesela.
Yani Daredevil ve Jessica Jones'a çok fazla hani net isim referansı vermeden ama işte şey yapıyorlardı yani hani yolunu yapıyorlardı böyle böyle işte bak Punisher meselesinde de öyle işte bak hani bu Vigilante'ler böyle, hayır böyle, hayır işte lazım, hayır değil falan filan gibisinden.
Hı.
Yani aslında hani geçen bize Agents of S.H.I.E.L.D'ın ilk bu sezonun başında şey demiştik yani 3. fazın açılışı Agents of S.H.I.E.L.D'ın ilk bölümü hani şey olarak efektif olarak Marvel'da.
Hı hı.
Hakikaten de öyle oldu yani Agents of S.H.I.E.L.D. ilk bölümünden itibaren çıkan bütün Marvel işleri Vigilante nerede duruyor? Vigilantelerin ve süper güçlü insanların toplum içerisinde yeri nedir meselesine odaklanıyor. Bu bölüm bunun iyice artık kör göze parmak yapıldığı bölüm oldu ki yani Mac kardeşler arasında küçük bir Civil War yaptılar zaten yani. İki tarafına düşmek üzere suretiyle.
Aynen öyle.
Her ne kadar bir tanesi sonra caymış olsa da <laughs> abisinin cool'luğunu görüp.
<laughs> Abim çok kullandı.
Evet ama orada zaten küçük bir XCOM oynadılar kendi aralarında. Hatta XCOM tutorial'i verdi kardeşine.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle yap, buradan git bilmem ne. Ben mesela o sekansı çok sevdim. Çünkü Mac karakterini izlemeyi seviyoruz filan.
Evet evet.
Fakat orada biraz kardeşine açıklama yapmasını sağlayacak kadar kötü adamların onlara zaman ve izin vermiş olması bana biraz ucuz geldi aslında.
Bir de sağır olmaları o kadar yani. Çünkü bir evin içerisinde
Evet.
Shotgun'a satır bağlamak suretiyle <laughs> birileri Evet abi, gereksiz.
<laughs> o bu arada çok Random bir hareketti yani var ya o kadar yani sadece böyle senaristler kendi aralarında gülmüşler bence de.
Ama Mac'in yakın dövüş silahı uzmanı oldu. Yani uzman demiyorum da asıl gücü o yönde biliyorsun.
Evet.
Coulson da kolunu almıştı baltayla.
Evet, aynen. Ya hayır hayır.
Evet, çatır diye.
Orada çok güzel bir şekilde yani bayağı orada döner şeyini, döner bıçağı değil o. Ne işte bir şeyi bağladı.
Satır gibi bir şey. He.
Satır satır.
Satır gibi bir şeyi kotantıya bağladı.
Shotgun with an axe dedi sonra da ona.
Ama onu da kendisi söyle. Çok cool bu. <laughs> Hani öyle bir yani o şeye farkındalığa varması da çok iyiydi. O taktik sekansları güzeldi. Hakikaten küçük böyle yani dış seslendirme hani biraz saçma kaldı.
Evet.
Yapacak bir şey yok ona. Ben bir de ikisinin arasındaki ilişkiyi de beğendim ya bu arada. Abi kardeş ilişkisini. Yani kardeşin şeyi çok güzel verdiler. Verilmesi gereken geri bilgiyi bence çok sarih ve çok kısa bir şekilde anlattılar. Yani işte hani Mac biraz ihmal ediyor aileyi, anladın mı? Aile finansal olarak biraz sallantıda. Kardeş tutunmaya çalışıyor ama abiden çok hani medet göremiyor haklı olarak.
Aslında o birkaç bölümdür devam eden, en azından geçen bölümden hatırlıyorum. Shield ajanı olmak uğruna hayatta yapılan fedakarlıklar mevzusunun devamı gibi biraz bir yandan da.
Evet. Skye'ın da işte şeye Lincoln'le bir çıkışı vardı öyle falan filan.
Evet, doğru.
Hatta bakarsak bir yandan Joey'nin salınması işte o Venezuela'da mıydı? Ekvadorlu muydu neydi o ablanın salınması falan filan da yani Shield ajanı olmak için neleri feda edebilirsin sorusunu bence şunun dışında güzel soruyor dizi. Artık Shield diye bir şey de çok yok ya. Yani senin yaptığın şey biraz aslında kendi kendine yaptığın bir şey ya. Yani böyle bir yani askere çağrıldım gibi bir hava değil ya sonuç itibariyle. Biraz daha senin karar verip senin aynen gönül işi yani.
Gönül işi, gönül işi ya.
Hani böyle bir şey için aynen öyle.
STK'da çalışmak gibi bir şey ya.
Bir de yani öyle büyük belli ki büyük paralar da kazanmıyor kimse. Hani o noktada neyi feda etmeye hazırsın? Hani ve gerçekten feda etmeye şey olduğun ideal doğru bir ideal mi? Bunları çok güzel küçük küçük sorular atıp küçük küçük cevaplar veriyor dizi.
Hı.
Burada da Mac'in ailesi üzerinden çok güzel soktular işin içerisinde. Ben Mac'in kardeşini de bu aralar daha fazla görmeyi isterim yani. Ara ara gelsin gitsin abisinin yanına. Çünkü
Çok da bir vasfı olan bir karakter değil şimdilik yani dövüş ve şey sanatları üstüne ama yani.
işte en son şey dövüş değil ama en son Skye şey dedi ya, iyi sürücüymüşsün falan filan. Hani oradan öyle bağladılar. Hani belki bir şoförlük yani.
Şoförlük, Coulson'u sağa sola götüren.
Abi şimdi Mac Coulson'a gelip ya benim biraderi de <laughs> işten atmışlar, iş bakıyor.
<laughs> Makam şoförlüğü konusunda tecrübesi.
Hani varsa bir hademelik bir şeylik falan burada girse olur mu falan.
Abi mortgage'ımız var.
<laughs>
Banka istiyor malum.
Coulson'un Lincoln'ı geçirdiği testimiz vardı bir yandan bu hafta. Ben mesela Lincoln'e işte öldür Blake'i dediği zaman kesin hani zaten burada şey diye düşündüm. Hani öldüremeyeceğini biliyor. Yani hologram olduğunu tahmin etmedim de bir şey çıkacak. Hatta öldürmeye çalışması aslında yanlış hareket. Testi geçemeyecek falan gibi zannettim.
Hmm.
Zaten ama tam öldürmeye çalışmamış bilmem ne, gene bir şekilde Coulson'un gözüne girdi. Sizin gözünüze girdim peki?
Ya ben Lincoln'e biraz açıkçası şey yani bunu Twilight karakteri gibi konuşlandırmadıkları müddetçe okey. Yani çünkü işte ilk çıktığı zaman böyle bir Ya hakikaten Jacob veya Edward gibi bir şey çıktı ya yani böyle Sky'ın başına. Yani anladın mı? Böyle yakışıklı böyle şey çocuk falan. Sonra bir ara kendi kendine saçma sapan buhranlara girdi. Aman Allah'ım ben elektrik atabiliyorum vücudumdan lanetler gelsin diye.
Doktorluğa verdi kendini.
Ha yani bu arada doktorum, yakışıklıyım, sarışınım, jönüm.
Ama orada da sıçta batırdı.
Bir de elektrik atabiliyorum. Allah kahretsin başıma gelmeyen kalmamış diye bir ağladı ya bir 3 bölüm. Yani o yüzden ben böyle hani o dünyaları...
Çok soğuktun ona karşı bu.
O
Evet ama
Lincoln'ı sevmiyor Yiğitcan gerçekten.
yüzden biraz, evet, biraz kıskanmış belli ki.
abi
<laughs>
keşke bende de olsa da ben de sevinsem diye kıskandım, anladın mı yani? Adama vermişler, adam üzülüyor yani. Boşa gitmiş. Ama yani bu şekilde kullandıkları zaman okeyim yani, anladın mı? Hani böyle şeyi güzel anlattılar. İşte yine orada işte SHIELD ajanı olmak için ne gerekiyor'yu o noktada güzel verdiler Lincoln üzerinden de. Yani çünkü şey doğru bir tespit ya orada. Sen Daisy için oradasın. Hani dava için burada değilsin. Sen Daisy için buradasın. Hani bakalım asıl davaya ne kadar committed'sın. Orada güzel hani Coulson'la şeyleri güzel. Ben bir daha bir şey her seferinde tekrar çok alkışlıyorum. Yani Coulson'un şu an getirdikleri nokta o eskinin fanboy çocuk tatlı adamı bayağı Nick Fury oldu ya. Yani o acımasız, gözü kara, hiç yani sen ne diyorsun bakmayan bir adam oldu.
Rasyonel böyle hep hani akıllıca ajan olarak yapılması gerekeni yapmaya çalışıyor falan.
Soğuk. Aynen. Yani hakikaten inanılmaz evrildi karakter ve şu an Clark Gregg de çok iyi oynuyor bence o halde. Yani hiç gözünün yaşına bakmıyor kimsenin, anladın mı? Bir dava var, bir mesele var. Ben bunun peşinde koşuyorum. Varsan varsan, yoksun siktir git. Yani anladın mı? Şu an Coulson'un genel politikası bu yani. Lincoln de bunu hiç taviz vermeden uyguladı. Öldür. Aferin emirlerimi uyguluyorsun, helal olsun diye sırtına vurdu. Ondan sonra dağıldılar yani.
Gayet de güzel. Ben Lincoln'ı bütün sahneler boyunca açıkçası Yiğitcan acaba Lincoln'a ısınabilecek mi bu bölümde diye izledim. Isınmış, şu an çok rahat.
<laughs> Senin diziyi izleme misyonun bambaşka yani anlaşıldığı kadarıyla.
Tabii orayı birazcık babaannesel bir tavırla izlediğim doğru.
Peki bu Watch Dogs, Blake ve bunların Malik'le bağlantısı falan açısından sizce kayda değer bir kötü gruba falan dönüşecek mi Watch Dogs, yoksa şimdilik sadece toplumun işte bütün bu Civil War'a doğru yola çıkılan süper kahramanlı vigilanteli dünyaya karşı tepkisini özetlemek için konmuş bir ara konu muydu acaba?
Bana şey gibi geldi. Yani Malik'i gelecek sezona da atmak için bir villain olarak, bir kötü adam olarak araya sıkıştırılmış bir sezon sonu hareketi gibi geldi. Yani Watch Dogs'u halledecekler bu sezon ama Malik'i halledemeyecekler. Malik gelecek sezona kalacak gibi düşündüm ben. Yani öyle bir his aldım daha doğrusu.
Anladım. Yani sonlarda böyle bunu verip verip bunu büyütecekler biraz daha diyorsun.
Evet, biraz da
Ondan sonra bunun Blake'in başını kesecekler ama Malik <laughs> diye devam edecek.
aynen. Sonra o da gelecek sezona kalacak. Çünkü şöyle düşünüyorum bir yandan da. Şimdi Malik için şey çok dediler ya abi, çok parası var, çok işte seveni var, çok işte hani nüfuzu fazla, anladın mı?
Nüfuzu fazla asıl.
Çok kişinin cebinde eli var yani adamın. Okey ama işte böyle 6 ay önce gördük, 6 ay sonra bitseydi o laflar biraz boşa kalacaktı ya. Ben o bakımdan da eğer gerçekten de Watch Dogs bu sezon sonunun finali, hani bu sezon sonunun kötüsü.
Yani.
Ondan sonra Malik gelecek sezonda kalırsa Malik biraz da abartı abartı gidebilir. Malik'le beraber Hive de bu arada tabii ki. Bir yandan Hive de işte güçleniyor falana varabilir.
Hive diyorsun.
Hive.
Hive diyorsun. Arrow'la karıştırdın galiba.
Yok lan, şey diyorum işte. Ward'un içindeki parazit.
Ne ya?
Ha, Ercü desene oğlum şuna.
Ha, ben de yani Hydra yerine Hive diyorsun
<laughs>
Ha
zannettim de o yüzden.
Anladım, ne diyorsun?
yok yok.
<laughs> Vay,
Ya utandınız mı?
<laughs> Çok utandık.
utandık utandık. Ya o kadar utanmadım ben aslında yani.
İkimiz de kıpkırmızı olduk. Seyircilerden özür diliyorum.
Sonuçta Hive'ı Hydra demiş, Hydra'ya Hive demiş olabilirsin yanlışlıkla, isimleri benziyor. Neyse.
Ama demedim.
Doğru, evet, Hive Hive şimdi.
Neyse yani Hive işte Ercü güçlenebilir bir yandan.
<laughs>
Hani anladın mı? Onları kuluçkaya bırakabilirler. O yüzden öyle yaparlarsa ben sevinirim. Onun haricinde biraz eğreti de girdi hikayeye ya, yalan olmasın. Yani bir anda Watch Dogs da hani bu arada pis heriflermiş falan filan oldu. Küçük de orada Mac'in kardeşi üzerinden bir ahlaki hesaplaşma yaptılar.
Ya. Şimdi yani düşünüyorum da Melik'in yine de bu sezon sonunda kafası kesilebilir ama Ercü devam edebilir gibi bir hissiyat içindeyim ben.
O da mümkün. Ama ben yine de Malik bir sezon, yani bir sezon değil belki ama bir yarım sezon falan daha hani kötü adam olarak kalırsa biraz daha şeyin hakkını verir diye düşünüyorum yani. Ulan o ne herifti be.
Para ve nüfusunun.
Para ve nüfusu çok büyük falan filanın hakkını verebilir.
Bence onun hakkını ama zaten şeyde giriş yaparak birkaç bölüm önce bu Inhuman'lar olmalı mı olmamalı mı toplantısında Jort diye girdiği sahneyle bence nüfuzunu kanıtladı ya bize.
Bir de acaba şey olur mu? Civil War muhabbeti çizgi romanlarda sonrasında böyle zaten hehehehe kötü niyetli birilerinin de birazcık işte böyle kar amacıyla bir şeyler yaptığı bir komplo teorisine dönüşüyor ya. Acaba film evreninde de Malik'in filan parmağı marmağı olur mu? Gelip de Amerikan başkanına filan fısıldar mı? Bakın böyle bir şey yapalım diye mesela, ya da başka daha dolaylı bir şekilde filan.
Olabilir ama Malik'in Civil War'a etkilerini yani filmde göremeyeceğimiz için
Niye ama işte Gideon'ı uzaktan uzaktan görüyorduk filmlerde zaman zaman.
evet, Avengers'ta
Belki hani gene yani ima ederler en azından filmde adamı görmesek bile.
belki olabilir. Yani Malik onun için de doğru bir aktör açıkçası. Yani şey olarak aktör derken.
Zaten filmlerde de bulunmuş bir aktör bu arada. Yani hani onu görse insanlar yadırgamazlar.
Evet. Yadırgamazlar bir de karakter olarak da yani doğru. Çünkü sonuçta mesela Malik'in şöyle bir şey görsek mesela Civil War'a bağlanabilir. Yani biri filmde Civil War'da bir devlet ajanı, bir devlet aktörü, devlet bir şeysi der ki işte böyle böyle abi şöyle şöyle bir şeyler yapalım kötü kötü ehehe. Bir önceki bölümde de S.H.I.E.L.D'da o devlet görevlisine Malik onu dese falan mesela abi sen böyle yapsana falan filan çok güzel bağlantı olur aslında. Dolayısıyla evet Malik onu şey yapabilir yani ama ben yine de biraz uzun vade tutulması kanaatindeyim. Yani Civil War'dan bağlanıp hemen de harcanmasın. Ben biraz daha pişsin iyi olur diye düşünüyorum.
Malik, Malik.
Bir de bu hafta yan konu olarak Simmons'la May'in işte Andrew'a karşı hesaplaşma kafaları vardı. Genel olarak uzun vadeli bir plan. Lash'i bir kez daha yani er ya da geç zaten göreceğimizi tahmin ediyoruz.
Evet yani hatta arayı açtılar bile bayağı. Bence S.H.I.E.L.D''a göre çok açtılar hatta yani.
Hmm. Evet, bence biraz aktör, ben hakikaten samimiyetle şey düşünüyorum yani aktörü tutamıyorlar. Yani o Blair Underwood'u getiremiyorlar yani bence. Yoksa çünkü bu kadar uzatmaları bence de katılıyorum.
Olur olur.
S.H.I.E.L.D. için karakteristik bir hareket değil.
Film falan çekiyor adam herhalde bu arada.
Olabilir.
Peki ne olacak sizce buradan bu muhabbet nereye bağlanacak? Yani de sonunda mesela Simmons mu öldürecek acaba Lash'i? Öyle bir yol mu seçecekler? Yoksa May mi icabına bakacak? Yoksa arada Lash birilerinin Leşini alır mı eline acaba? Ha? Ay, çok zor değildi.
Vay.
Çok zor değildi.
Evet.
Uzatmıyorum.
Ama ya bak ben şeyi yani o May Simmons muhabbetinde Simmons'ın şeyi karakter gelişmesi olarak çok doğru işlendiğini düşünüyorum. Yani Simmons'ın silah alıp eline öğrenmeye çalışması. Çünkü hakikaten yani o deyince fark ettim. Ekipte bir bu işleri öğrenmeyen o kaldı. Yani Fitz Simmons'ı ararken bayağı James Bond oldu zaten. Şimdi sahaya gidiyor, görev yapıyor çocuk yani.
Hı hı.
Zaten Skye ayrı, May ayrı, onlar ayrı. Bir bu kaldı hakikaten içeride laboratuvar faresi yani, anladın mı?
Hı hı hı.
Zaten ekip kısıtlı. Bu tarz manpower'a ihtiyaç var yani.
Evet.
O yüzden de
Aynen öyle. Dolayısıyla bir de şey de çok doğru, anladın mı? Ben orada bir tek yanlış yani May'in gelip bu senin kabahatin değil. Yok, onun kabahatiydi yani, anladın mı? Hakikaten Simmons'ın oradaki doğru buhran. Yani bütün o ay benim kabahatim, benim yüzümden oldu süper kahraman buhranlar arasında hakikaten evet ablacığım sen yani kendi kıçını kurtarmak için leşin milletin evet yani üzerine saldın ve öldü yani.
5-6 kişi. Evet.
Onların kaldığı kanları senin elinde. May yani öyle dedi ama hani hadi neyse onu bence May onu diyecek bir karakter değildi bu arada.
Yiğitcan buna inanmıyor demek ki. Yiğitcan Bey'in söylediklerini tırışka bulmuş.
Evet, bence May onu söyleyecek karakter de değildi bu arada. Yani May orada yani çünkü May bana hep şey gibi karakter gibi geliyor. Yani acı gerçeği, aynen.
Gerçeği, soğuk gerçeği söyleyecek. Yani.
Acı gerçeği söyleyecek. Yani söyleyecek bir şey gibi. Dost acı söyler tipi yani bir karakter.
Ama Cavalry Mavalry dedikleri için ona ve onun da başından benzer durumlar geçtiği için o da kendi acısını nasıl bastırdığını yolunu göstermek için Simmons'a yardımcı olmak istedi bence.
Evet.
Ben yedim.
O çok doğruydu. O çok doğruydu. Ama bir yandan da şöyle bir şey var. O Cavalry muhabbetlerinde bence kendisinin daha az kabahati olmasına rağmen bu benim suçum diye kendi kendine paraladı. Ki o kadar da değil yani, yapacak bir şey yok. O kızı öldürmek zorundaydı sonu falan filan. Ama sonuç itibariyle orada bence o kadar Cavalry'nin buhranını yaşamış olan May'in Simmons'a gelip de bu senin kabahatin değil demesi biraz abes.
Hı hı. Ama şöyle düşün bak, aslında May şöyle bir karakter. Şimdi işte süper ajan olarak bilmem ne olarak yaşadığı bütün kötülüklere, bokluklara karşı çok ciddi kalın duvarlar örmüş.
Evet.
Hatta yani o duvarlar tehlike altına girince iyi niyetli sebeplerden dolayı bile olsa şey olmaya başlıyor. Savunmaya geçmeye başlıyor. Keza bu hafta işte bak Leşe'yi kurtarabiliriz, iyileştirebiliriz falan deyince çok açık bir şekilde ya bana umut verme dedi.
Aynen.
Yani bu yola girmeyelim. Kafayı yiyeceğim yoksa ben bunu öldüreyim, bu işi kapatalım artık gibi de hani şey yaşayabilen bir tip aslında yani.
Evet.
Çok çok çok
Emotional breakdown'lar ya şey işte duygusal kırılmalar yaşayabilen bir karakter.
evet yani tamamen rasyonelce karar verebiliyor değil aslında. Gayet duygusal duyguları karışıyor yani iş için bir yandan.
Yani evet ama evet şimdi sen deyince şöyle bir şey geldi. Hani bak o noktada ben şunu bekledim aslında. Yani daha net şöyle ifade edeyim kendimi. May'in tutup da Simmons'a bu senin hatan değil demesindense ablacığım bu tip buhranlara yer yok. Gel beraber öfkemizi, suçluluk duygumuzu neyse kanalize edip leşin peşine düşelim. Hani aslında oraya gittiler ama orada ben bir tek bu senin hatan değil May karakterine yakıştıramadım.
Evet.
Yani o lafı tek böyle.
Olabilir.
Yoksa dediğin doğru aslında, anladın mı? May'in hakikaten de o duvarları işte aslında kanalize edelim dediği o duvarlara ediyor aslında, anladın mı?
Hı hı.
Yani tamamen kendine.
Ve beraber de birlikte şey yapmalarını çok anlamlı buldum bu arada. Yani ikisi de çünkü Lash tarafından yani üzerine yük atılmış insanlar. Bunları kanalize edip Lash'i avlamaları onların görevi, onların misyonu hakikaten.
Evet.
Çok da güzel bir detaydı bence. Yani o ufak ben dedim yani main karakterini yakıştıramam haricinde çok ilginç de bir alt hikaye olacak gibi hissediyorum yani.
Lash bayağı çünkü aslında işin başında sezonun ana villain'ı gibi çıkıp şimdi alt ve ara bir konu Meyve Simmons'ın ilgileneceği bir dava haline dönüştü ya. İşte o yüzden bu diziyi seviyorum.
<laughs> Bir yandan da şeyde bir selam çakmadan devam etmeyelim. Bobby ile Hunter hakikaten gitmiş durumdalar gibi diziden.
Evet.
Evet, bayağı yok oldular. Arada da selamı dizi çaktı. Bizim çakmamıza ne gerek vardı? Çok güzel bir şekilde çaktılar yani.
Yani doğru, evet. <laughs> Ama selam çakarken onlara ödeme çeki gönderdiklerini zannetmiyorum. Yani diziden çıkmışlar kısacası hakikaten. <laughs> Ama acaba hiç yani Agents of Shield. Bu sezon bir daha hiç görmeyecek miyiz? Bu hala bir soru işareti benim için.
Ya evet. Yani şimdi şöyle bir şey var. Normalde drama kuralları şeyi dikte eder. Yani bu herifler son dakikada en ihtiyaç duydukları anda gelecekler. Anladın mı? Böyle hani böyle çok başları sıkışmış arkadan bunlar fıtı fıtı gelecek. Dı nı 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 diye müzik çalacak, kopacağız falan, anladın mı? Ama bir yandan bir Agents of Shield. bu tip hani drama kurallarının dikte ettiği şeylerin hep zıttına gitti bugüne bugüne kadar. İkincisi de şu. Hakikaten yeni dizilerinin akıbeti, yani pilot bölüm çekilecek. Orası kesin. Ama sonra o full seriye dönüşecek mi dönüşmeyecek mi orasını bilmiyoruz. Ne zaman yayınlanacak pilot bölüm onu da bilmiyoruz. Yani dediğim gibi araya bir yaz dizisi olarak atarlarsa gelmezler bir daha. Ama yaz dizisi olarak at bir gelecek kışsa mesela o zaman bir refresh daha gerekir arada yani hani diziye bağlamak için o bakımdan bence bir o bürokratik açıklamayı beklemek lazım yani.
Kesinlikle.
Agents of Shield. şimdilik böyle devam ediyor. 3. sezonun ikinci yarısının ortalarına doğru gelmiş durumdayız. Bu dizinin nereye gittiğini biliyoruz tabii ki. Bütün bu olan bitenler dolaylı olarak Kaptan Amerika ve de Demir Adam'ın birbiriyle yumruklaşması sebep olacak. Fakat bunun haricinde başka nelere sebep olacak? Marvel evrenini daha ne kadar etkileyecek? Marvel evreniyle ne kadar ilişkili olacak? Yoksa bizim tatlı ajanlarımız kendi maceralarını mı yaşamaya devam edecekler? Siz ne düşünüyorsunuz? Dizinin devamında ne olacak? Nerelere doğru gidecek? Aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Onun dışında her zaman olduğu gibi sitemizi ziyaret etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı ihmal edin. Ha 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 etmeyin yani 1 Nisan diye şaka yaptım. <laughs>